Öğrencileri hedef alan dolandırıcılar burs adı altında kara para ve bahis sitelerinin gelirini aktarıyorlar. Hapis cezasına kadar gidebilen dolandırıcılık yöntemini anlatan Dicle Üniversitesi öğretim görevlisi ve dijital medya uzmanı Mehmet Sercan Öğe öğrencileri uyardı. Bahis siteleri sosyal medya dolandırıcılığı yapan ve kara para aklamak isteyen şahısların bu kez öğrencileri hedef aldığı belirtiliyor. Diyarbakır'da bir öğrenciye burs kazandınız diyerek sanal hesabını ele geçirmek isteyen dolandırıcılar öğrencinin durumu hocasına aktarmasıyla hedeflerine ulaşamadı. Dicle Üniversitesi öğretim görevlisi ve dijital medya uzmanı Mehmet Sercan Öğe, dolandırıcıların yeni yönteminin öğrencileri kandırmak olduğunu belirtiyor.
Son günlerde e, özellikle sosyal medya platformları üzerinden öğrencilerimize, üniversite öğrencilerine ulaşıp bu öğrencilere sizlere burs vermek istiyoruz veya burs başvurusu yapmak ister misiniz adı altında web siteleri paylaşmaya başladılar. Öğrenciler de tabii bu web sitelerine girip bu web sitelerini incelediklerinde karşılarına belli başlı bazı dernek isimleriyle piyasada e, burs dağıtan siteler ortaya çıktı. Şimdi öğrenciler bu web sitelerine girip buradan burs başvurusu yapmaya başladılar. Akabinde öğrencilere hemen bir hafta sonra tarafınıza işte şu e, isimli dernek tarafından burs çıkmıştır. Hemen tarafımıza ulaşın ve şuradaki formu doldurunuz gibisinden mesajlar gelmeye başladı. Peki şimdi buradaki amaçları şu: paravan dernekler kurup bu paravan dernekler üzerinden iş, işi yasal zemine çekip öğrencilerin duygusal boyutundan öğrencileri ele geçirerek, yani biz size bir para vaat ediyoruz, burs vaat ediyoruz, gelir kaynağı vaat ediyoruz adı altında öğrencilerin bilgilerini ele geçiriyorlar. Peki nasıl yapıyorlar bunu? Sanal ödeme yöntemleri sağlayan firmalar var, uygulamalar var. Örneğin Papara gibi. Örneğin öğrenciye ulaşıyor, diyor ki sen burs kazandın. Bu bursu alman için Papara uygulamasına giriş yap. Papara uygulamasından bir hesap aç. Bu hesap bilgilerini şifrenle birlikte bana gönder. Öğrenci de şunu düşünüyor. Diyor ki zaten Papara hesabında bir param yok. Herhangi bir kaybım olmayacak. Papara hesap bilgilerini kalkıp buradaki dernek yöneticilerine gönderiyor. Dernek yöneticileri ise gerçekten bu öğrenciye günün sonunda bir ödeme yapıyorlar. Ama bu yaptıkları ödeme kesinlikle burs ödemesi değil. Bu yaptıkları ödeme Papara hesaplarının kiralanma bedeli ödemesi. Peki bu kiraladıkları Papara hesaplarını, yani bu kiraladıkları sanal hesapları ne yapıyorlar? Bu sanal hesapları sanal korsan bahis sitelerine kullanıyorlar. Bahis sitelerindeki ödemeleri bu kiraladıkları hesap üzerinden kullanıyorlar ve yarın öbürsü gün üç yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra devlet bunu, banka denetleme ve B D D K bunu tespit ettiği zaman bu defa bu öğrenciler, bu kişilerin tamamı tehlike altına girecek ve sanal bahis e, oynamış gibi yargılanmaya başlayacaklar. Veya bu hesapları e, sosyal medya üzerinden dolandırıcılıkla kullanabiliyorlar. Mesela sizin hesabınızı ele geçirdiler. Bu hesap üzerinden arkadaşlarınıza mesaj gönderiyorlar. İşte sana para ihtiyacım var. Bir bakıyorsun tanıdığın birinden mesaj geldi. Para göndermek için şu papara hesabına para yolla diyorlar. Sen o hesaba para yolluyorsun ama gönderdiğin kişi arkadaşın hesabı değil, işte o öğrencinin hesabı. Öğrenci yarın öbürsü gün böyle bir mahkeme kağıdı karşısına geldiği zaman çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilir ve büyük cezalar alabilir. Çünkü böyle bir durum var. Sen oraya kendi isteğinle, kendi imzanla, kendi e, yetkilerini kullanarak, iznini kullanarak bu hesabı verip onların et, e, e, kullanmalarına müsaade etmiş oluyorsun. Bu uygulamaların yüzde doksanının amacı kara para aklamaktır. Sosyal medya üzerinden bu tarz şeylere dikkat etmemiz lazım. Ama kesinlikle kolay yoldan para kazanmak için sosyal medyadan size gelen burs kazandınız, derneğimize başvurdunuz, işte etkinliğe katılma hakkı kazandınız, bunun için girip şuradaki uygulamadan hesap açın, bu hesap bilgilerini bize iletin diyen kişilere itibar etmeyiniz. Bu kişileri direktmen yüz elli beşi veya yüz on ikiyi arayıp polise bildirin.